Bir pazarcıya geleyim dedim.
Bak abla abla.
Bunlar aga.
Bizim pazar hijyen olmaz. Bunu elinle alacaksın. Bak tuvaletten çıkıyoruz, elimizi yıkamıyoruz, size veriyoruz.
O zaman dostum.
Mehmet Salih, saçıma sürme.
Saçın tavuk kokusu.
Mehmet Salih, niye tuzlu elini saçıma sürdün?
Tuzlu değil bu. Tuzlu değil.
Sen niye sürdün? Söyle.
Ya tuzlu değil bunlar. Tuzlu.
Pislenir saçı.
Ya tuzlu değil bunlar. Bu. Çak be dostum.
Ama biz bak tuvaletten çıkıyoruz, elimizi yıkamıyoruz. Böyle size veriyoruz, şöyle sürtüyoruz.
Bu yüzden tuvalet yüzlüsün.
Gel. Gel bile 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 gel.
Arkadaşlar bakın şuna. Toplayacaksın lan.
Topluyoruz zaten.
Toplayacaksın lan.
Yapma Mehmet Salih, vurma. Evet.
Siz şu lezzeti nereden gördünüz? Hayatınızda bundan lezzet.
Bana bana. Esası.
Dur.
Şuna çek.
Öyle de.
Şu şu. Dükkan.
Ama ver ona.
Dur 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 dur. Getir.
Çekiyorum. Dur.
Kaşık çıkıyormuş lan yer altında.
Bir dakika.
Dur. Dur.
Hacı çıkmaz. Hacının şalgamı.
Bitti.
Hacının şalgamı yüzü.
Bitti. Ah, İçinde kaşık da var.
Hacının şalgamı yüzü. Asla.
Arkadaşlar siz Arkadaşlar siz <laughs> Arkadaşlar siz şu lezzeti
Osuruyor. Osurun.
Lezzet.
nereden gördünüz?
Yeter. Yeter artık oynama.
Bence de artık yeter. Yiyebiliriz. Oynayalım.
Gong gong.
Gong gong. Ha babam sınıfı. A babam a a a ye babam ye ye ye. A babam a a a ye babam ye. Ha babam ha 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 ye babam ye ye ye. A babam a a a. Ha babam a a a ye babam ye ye ye.
Eslem saat kaç?
Saat yüzlü.
Saat kaç?
21 55.
Tuvalet kokulu saçlarıyla. Süper.
Anladın mı?
Bir anda.
Kaç ya?
Videoyu kapat. Videoyu kapat.
21 51.
Gel izleyelim nasıl. Ha baba.
A babam a a a ye babam ye e e.
Ciddi koca memeli.
A babam ha a a ye babam ye ye ye. A babam ha a a ye babam ye.